Karabük İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri olarak ilimiz Yeşil Mahalle'de bir ikamete Hint kenevir bitkisi yetiştirdiği bilgisi alınması üzerine bahse konu ikamete girilmiş. Yetiştirme aparatları, Hint kenevirleri dört adet saksıda yetiştirilmiş. Ayrıca aparatlar.
Karabük Emniyet Müdürlüğü ekipleri uyuşturucuyla mücadele çerçevesinde çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Ekipler S K ve F M isimli şahısların ikamete kurdukları düzenekle Hint keneviri yetiştirdiği istihbaratını aldı. Düzenlenen operasyonla suçları tespit edilen şüpheliler yakalanarak gözaltına alındı. Operasyonda dört adet kök Hint keneviri bitkisi, altı yüz otuz sekiz gram kurutulmaya bırakılmış esrar, altı parça halinde toplam ağırlığı yirmi sekiz gram esrar ve Hint keneviri yetiştirmek için kurulmuş düzenek ve malzemeler ele geçirildi. Şüphelilerin emniyetteki işlemleri devam ederken kurulan düzenek cep telefonuyla görüntülendi.
Ayrıca kurutulmaya bırakılmış satışa hazır vaziyette Hint keneviri bitkileri ve yine saksı içerisinde Hint keneviri bitkisi.